Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Gel. üç, iki, bir. Ya bu çikolata, normal çikolata ya. İçi böyle. Ha. Ama güzelmiş. Beyinsiz ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar güzel bu arada. Beyinsiz o zaman ben de kusardım. Kusmuyor. Gelir misin şuraya?
Merhabalar.
Tadı güzelmiş arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Ağzım bitti. Arkadaşlar biz bugün Akif'le bir şey yapacağız. Ama söyleme.
Ne?
Bu arada arkadaşlar görüşürüz. Selamun aleyküm.
Sana Akif'ten.
Arkadaşlar görüşürüz.